AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, yönetim kurulu üyelerini dernek binası önünde Türkiye Sakatlar Derneği Fethiye Şube Başkanı Aydoğan Arslanca ve yönetim kurulu üyeleri karşıladı. Sosyal mesafe kurallarına göre gerçekleşen ziyarette kısa bir açıklama yapan Öztürk şöyle konuştu.
Bu hafta bildiğiniz gibi on on altı Mayıs e, arası Dünya Engelliler Haftası. Biz de bu kapsamda e, engelli derneklerimizi ya da e, bireysel olarak engelli kardeşlerimizi ziyaret etme gayreti içindeyiz. E, bu virüslü ortamda tabii ki e, dikkatli davranmak da gerekiyor. Ev ziyaretleri çok fazla olmasın diye düşündük. Burası açık havada olduğu için e, geçen gün e, Engelliler Derneğimiz Mustafa e, Bozbaş Başkan'ı ziyaret ettik ekibiyle birlikte. Bugün de Türkiye Sakatlar Derneği Fethiye Şubesi'ni Aydoğan Arslanca Başkan ve yönetimdeki arkadaşları ziyaret etmek istedik. Zaten burası bizim komşu kapısı. Her zaman gelip gittiğimiz, istişare ettiğimiz e, bir nokta. Bugün tekrar o hafta vesilesiyle gelelim. Hem onların günlerini kutlayalım hem de yeniden e, bazı e, güncellemeler yapalım diye ziyarette bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi AK Parti hükümeti, hükümetleri döneminde sosyal devlet anlayışının gereği olarak engellerimizle özel ilgilenme durumundayız. İlk defa Türkiye'de engellilerle ilgili sınavlar açıldı. Türkiye'de dört yüz bin civarında engelli kardeşlerimiz özel sektörde ve kamuda istihdam ediliyor. Bu konuda daha geliştirilmesi gereken konular var. Biz de sahadan aldığımız bütün bilgileri gerekli birimlerimize, bakanlıklarımıza iletme noktasında çalışıyoruz. Tabii ki bu e, virüs pandemi dolayısıyla e, herkes engelli konumunda şu anda. Belki de e, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi daha iyi anlayabiliriz. Bu da bir vesile oldu bizim için. E, inşallah önümüzdeki dönemde eksiklerimiz varsa, e, bildiğiniz gibi hem belediye meclisinde e, gündeme geldiği zaman engelli kardeşlerimizin sorunlarıyla ilgili destek oluyoruz. Hem de hükümet e, kanadında da yapabileceğimiz, bakanlık kanadında yapabileceğimiz ne varsa elimizden geleni yapmak için onlarla istişare halindeyiz.
Türkiye Sakatlar Derneği Fethiye Şube Başkanı Aydoğan Arslanca da ziyaretlerinden dolayı Öztürk ve arkadaşlarına teşekkür etti.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikle Turgay Başkanımıza ziyaret için teşekkür ediyorum. Bu pandemi e, sürecinden dolayı kendisine hayırlı olsuna gelemedik. Sizlerin e, huzurunda kendisine ilçe başkanı olduğu için hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisini önceki dönemden beri tanıyorum. Meclis üyeliği döneminden beri sağ olsun. Bizim her zaman maddi manevi yanımızdaydı. Sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Böyle duyarlı bir arkadaşımızın AK Parti ilçe başkanı olduğu için gerçekten mutluyum. Ee, son zamanlarda görüyorum ki bütün siyasi partilerimizin engellilere bakış açısı değişmeye başladı. İnşallah e, önümüzdeki süreçte yerel yönetimlerimizle, siyasi partilerimizle birlikte e, engelsiz bir Fethiye'yi e, yaratacağımıza inanıyorum. Sizlere de sesimiz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.